O bir fıkra geri zekalı. <laughs>
<laughs> Ya ne fark eder Abraham Lincoln işte.
Allah Allah. Aldı.
Ya her şey zaten her şey geçen programda da söylemiş yani her şey sosyal medyaya döndü ve bu sosyal medya falan
Heh.
Tadı kalmadı.
yani insanları bok etti. Yani şöyle bok etti. Mesela orada işte diyorum ya telefon vardı bende hani mesela bende telefon vardı ama kızla WhatsApp'tan yazışmadık. Çünkü kızınki de normaldi yani. Hani ben o zaman o
Evet.
Evet.
telefonu aldığımda yani o WhatsApp listemde 50 tane falan kişi vardı yani WhatsApp'ı olan.
Zengin adam.
35 tane mi ne?
O zaman WhatsApp'ta grup bile yoktu. O kadar eski bir WhatsApp bu.
Hayır grup değil de hani 2010 yılı mıydı neydi işte?
Tabii tabii.
Tabii 2010
Envai çeşit mesajlaşma uygulaması vardı yani.
11.
<laughs> yani 2010 yılında aldım ben akıllı telefonu.
Yani.
Çevremde çok azdı yani akıllı telefon alma oranı. Şimdi akıllı telefon WhatsApp'ta bile 30-35 kişinin WhatsApp'ı olduğunu düşün. Şu anda SMS eskiden o zaman 10.000 SMS, 15.000 SMS falan. Ben seni biliyorum öyle o tık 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 parmağın yamuluyordu yani. Çıtı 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 çıtı. Bir de QWERTY klavye de değil ya.
T9.
9 1'den 9'a kadar tık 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 A yazıyor.
T9.
A, B, şey, 2'ye 3 kere basınca C yazıyor. A, B, C. Tık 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 tık. Bir de o kızların vardır böyle şeyleri. Şuraları nasıl olmuştur böyle. Uzun tırnaklı.
Oha.
Burayla yazamaz böyle. Böyle telefonu şöyle yazmaya alışmışlardır böyle, tamam mı? Tık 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 tık. Şuraları da yazarlar böyle. Burası nasırdır böyle. Mesajcı kız.
Sherlock Holmes adamda.
Tiksinç.
He?
Sherlock Holmes gibi bir tespit yaptın orada şey yaptın.
Öyle abi onlar şey yani biliyorsun mecbur yani.
Bileceksin.
Bileceksin.
Abi mesela bak erkekler tişörtlerini nasıl çıkarır abi?
Hayda.
Şöyle çıkarırlar. Şuradan tutar şöyle rıt diye çıkarır. Değil mi?
Ben alttan tutup çıkartıyorum.
Genelde erkekler böyle çıkarır. Kadınlar nasıl çıkarır? Şöyle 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 tutarlar mı?
Ha ben de öyle çıkartıyorum.
Heh. O senin içindeki östrojen oranına <laughs> bakabilir yani.
Ya biraz jinekomasti de var galiba. <laughs>
Ama şimdi bunun sebebinin ben ne olduğunu öğrendim mesela. Bu şu. Uzun saçlı abi. Uzun saçlı olduğun zaman böyle çıkaramıyorsun. Ben de bir dönem saçları uzatmıştım. Oradan biliyorum ama saçlar uzunken böyle çıkarıyorsun. Kadınlar da uzun saçlı olduğu için bu şekilde çıkarmıyor.
Aa,
Ben o zaman ondan önce memelerden dolayı zannediyordum. Hani memeleri olduğu için öyle çıkarıyorlar zannediyordum ama memelerden dolayı değilmiş. Uzun saçtan dolayıymış. Tamam mı?
çok mantıklı.
Şimdi bunun gibi abi mesela Facebook vardı. İlk Facebook çıktı. Biz o zaman cemiyette şeyler vardı. Yani Facebook profili nasıl olmalı? Böyle Facebook profil fotoğrafı nasıl olmalı?
Evet. Böyle makaleler var.
Falan gibi makaleler biz 2010-2011'de bunları yazmışız. Şimdi yani 2011 yılındaki ama bir geri geçmişe dönük bir arşiv olarak çok güzel yazılar da.
Bir anlamı ifade etmiyor.
<clears throat> Mesela
Aslında nereden geldiğini orada bilip sonra nereye gideceğini daha iyi okuyabilirsin yine.
tabii.
Aslında verilen temeller aynı.
Mesela şey diyorduk yani şimdi mesela ben şunu söylüyorum her zaman şöyle bir şey oldu. Benim okuduğum yıllarda zaten cep telefonu bile yok. Yani üniversiteye başladığımda cep telefonu yeni çıkmıştı. Sınıfta 2-3 kişi de vardı. Cep telefonu diyorum yani.
Kızın arıyorsun numarasını. Yani bir kızın numarasını aldığın zaman evinin numarasını veriyor. Fotoğraf makinesi desen 36 poz. Dijital fotoğraf makinesi diye bir şey yok. 36 tane poz alıyorsun. 36 tane pozu da birisi bakıyor kadrajdan, şeyden, delikten çekiyor. Ne çektiğini de 36 pozu bitirip fotoğrafçı da çıktıktan sonra görüyorsun. Gözü kapalıydı, iyiydi, şuydu, buydu. Onları da bilemiyorsun. Onun için fiziksellik bu kadar net ortada olan ve şey yapan biri değildi. Bir şey değildi. Ve ben o zaman işte giyime biraz daha önem veren, işte biraz tavus kuşu veya sıra dışı giydiğim zaman ben çok hemen çabucak ilgi toplayabiliyordum yani.
Tabii o zamanlar farklı şey.
Çünkü salak gibi giyiniyorlardı. Ama şimdi sosyal medya, ben şey diyordum yani, yakışıklılık veya güzellik de çok önemli değil, o kadar da önemli değil diyordum ama bu sosyal medya, özellikle bu internetin hızının artması bir kere şunu getirdi abi. Bir önceki videoda da söyledim ya. Biz Dıhun diye bir sitede bir tane artı 18 çıplak pornografik fotoğrafı açmak için, herhangi bir kadının çıplak fotoğrafının açılması için 10 dakika beklerdik. Yani şu an bir fotoğrafı açılmak için 10 dakika beklemeyi tahayyül edebiliyor musunuz yani?
Gülersin zaten.
Ha?
Aynen.
Güler geçersin yani.
Hayır yani öyle bir şey gibi yok. Yani şey dersiniz yani, hani 10 dakika bekleyeceğim, ben otur hayal kurarım falan dersiniz. Ama öyle olmuyor yani. Ama şimdi bu videoyu da getiriyor. Yani <clears throat> şöyle düşün. Biz burada bir saat program çekiyoruz. Çektiğimiz bir saatlik programı 1080p'den ondan sonra yayına veriyoruz. Tamam mı? Yani sen 1080p bir videoyu bundan 20 sene önce 6 ayda karşı tarafa gönderemezdin.
İmkansız.
Şimdi bir saatte, yarım saatte YouTube'a yüklüyorsun. <clears throat> Onu söylüyorum yani. Böyle olunca da görsellik çok arttı. Görsellik çok artınca da <clears throat> herkes birbirini görsel olarak değerlendirmeye başladı. Bu çok büyük sıkıntı bence yani.
Yani şöyle mesela şimdi ili diyoruz ama artık ili'den kasıt Instagram'dan işte ateş şey ne bileyim like atma, fotoğrafın altına ne bileyim ateşleme.
Fotoğrafının altına yorum var.
Yok, iliden önce ben şunu söylüyorum yani.
Artık yani ili şeyi kalktı gibi.
Hani
Tinder'dan beğeniyor mu beğenmiyorsun. İli aldım herhalde artık bundan ibaret.
ya hayır şimdi ama tabii Tinder'la ilgili mesela bir belgesel yapmışlar şeyde. Netflix'te. Geçen hafta ona denk geldim, onu seyrettim. <clears throat> Yani
Ay Netflix mi izliyorsun?
<laughs>
ay.
Ne kadar kötü ne kadar. The Reis Show reklam arası. İçeceğini içti.
Evet.
Kendine gel. Tinder'la ilgili Netflix'te şey izlemiştim.
Belgesel.
Ha, Tinder'la ilgili belgesel izledim. Şunu söylüyor yani, ayrılıyorum diyor. Ediyorum diyor. Umursamıyorum diyor. Yani şey diyor yani, yenisi sürekli gelecek nasıl olsa diyor, tamam mı? Karının bir herifi 40 yaşında herif 25 yaşında bir tane <clears throat> hatunla takılıyor.
Bayağı da iyi falan diyor. İki buluşmadır falan. İlk defa düzgün bir şey bulacağım galiba falan diyor. Sonra <clears throat> pazartesi akşamı kız buna mesaj atıyor. Ne yapıyorsun diyor. Arkadaşlarla partiliyoruz, içiyoruz falan biraz diyor. Sarhoş musun diyor. Sarhoşum diyor. 40 yaşında bir adam için pazartesi gecesi partileyip sarhoş olmak normal mi falan diyor böyle. Herif de diyor ki ya diyor, karıya bak diyor. Gelmiş diyor benim yaşımı sorguluyor falan filan diyor. Sonra karıyı bu ilişki bitti sana hayatta başarılar diyor. Karıya yanlış anladım, kırıldım, özür dilerim, telefon atıyor. Telefonu açmıyor, bilmem ne yapmıyor.
Oh.
Yani şey diyor. <clears throat> Nasıl olsa yenisi gelecek diyor ya. Çekemem diyor. Anladın mı? Şimdi
Ne uğraşacağım?
<clears throat> abi öyle bir şey var.
Ne uğraşacağım ayol?
Şimdi bir de şey bizim büyüklerimiz diyor ki bize siz şanslı nesilsiniz diyordu bana yani. Hani şimdikiler acayip şey de. Biz diyor kibrit kutusuyla haber gönderirdik diyor. Kibrit kutusunun içine mektup yazardık diyor. Kızın yanına gidemezdin diyor. E şimdi öyle abi yani. Benim amcam çapkın adam. Babam çapkın adam. 25 yaşında evlenmişler, tamam mı? 25 yaşında niye evleniyorsun abi? Niye evleniyorsun? Çünkü şey o zamanlar cinselliğe ulaşmanın yolu evlenmek. Yani <clears throat> tamam hayat kadınıyla yatabilirsin ama herkesin cinsel hayatı evlilikle başlıyor. Şimdiki gibi değil ki. Şimdi büyük şehirlerde üniversite okumuş tipler bilmem nesi %80'i neredeyse evlenmeden önce bu işi yapmış oluyorlar yani.
Tabii.
Hiç kimse gerdek gecesi yaşamıyor artık yani.
Toplumu çok hızlı bir şekilde değiştiriyor. Hani klasik şey var ya, teknoloji çok hızlı bir şekilde değişiyor ama insanlar buna ayak uyduramıyor.
Yani abi oluyor işte şeyde bakıyorsun geçen hangi 2-3 bölüm önce bir ara konuşmuştuk PUBG'den kaçan Kocaeli'ye kaçan kadın yani.
Kadın erkek, evet.
Hani PUBG oynuyor kız kardeşiyle birlikte Kocaeli'ne kaçıyor. Yani arada bir evde kalıyoruz işte bu pandemi dönemiyle evden çalışma bilmem ne oluyor. Evden çalışma olunca da her zaman çalışmıyorsun. Bazen uzatıyorsun. O Müge Anlı falan onlara denk geliyorum. Abi olaylar olaylar yani özellikle hani alt kültürde yani çok fazla eğitilmemiş, çok fazla şey olmamış kültürde imkanı birden verince sapıtıyor yani. Acayip işler oluyor. Ve insanlar tamamen görselliğe şey oluyorlar ve şu çok kötü. <clears throat> Facebook şey Instagram'da bir tane karı görüyorsun, tamam mı? Hiçbir numarası yok kızın. Hiçbir olayı yok. Bura 500 dün akşam denk geldi baktım 504 bin tane takipçisi var.
Evet.
O da Ekşi Sözlük'te götünü gösterme hastalığı diye bir başlık vardı. O başlığın içinde linklerden birini tıkladım.
Evet bilirim.
Tamam mı? Hakikaten hatunun tek yaptığı şey, pardon başlık da götüm var pozuydu. Götüm var pozu. Hakikaten baktım abi hatun şöyle pilates yaparken bir poz, kıç ortada bir yerde poz. Ama hemen 20 foto varsa 19'u
İnanılmaz fazla artık.
Göt.
Aynen.
Şimdi buradaki sıkıntı şu abi. Sen 504 bin, ya bu influencerlık denen bir şey var abi. 504 bin takipçin varsa abicim ayda 5000 lira kazanırsın ya. Kazanırsın, en az 5000 lira kazanırsın. Nedir yani? 504 bin lan. Yani reklam veriyorsun. Bilmem ne yapıyorsun. Ya insanların zoruna gidiyor yani. Sadece popoyla şey olması zoruna gidiyor.
Talep var.
Talep var. Bir de sosyal medyanın şöyle bir boku var. Abi şimdi bizde şey vardı. Hatta benim öyle çok ilginç bir ilişkim vardır böyle. Hatun dışarı çıkmıştı. Cilveleşme aşamasındaydık, tamam mı? Hatun'a dedim ki çıkıyorsun dışarıya dedim. Evet hat dedim 11 olmadan eve döneceksin dedim. Yani 11 geyik yapıyorum ben. 11 olmadan eve döneceksin. 11 oldu eve dönünce dedim öyle biri çaldıracaksın. Hem de dedim cep telefonundan çaldırmayacaksın. Ev telefonundan çaldıracaksın ki eve döndüğünü anlayacağım falan dedim, tamam mı? <laughs> Geyik yapıyorum böyle.
<laughs> Erkek.
Ha erkeklik yani öyle bir erkeklik şakası yapıyorum falan.
Erkek. Goy goy canım.
Ondan sonra arkadaşlarla takılıyorum. Gece saat 10.30 mu ne bir telefon çalıyor. Ulan bir tane şey. Ev numarası. Kim ulan bu diyorum. Ne iş bu saatte böyle kim arıyor? Efendim falan. Aradım aradım. Aa hatun. Aa ben geldim işte bak vakti dolmadan falan. Aa ciddiye almış hatun. Tamam mı? Bildiğin neyse sevgili olduk öyle olunca tabii yani. Ama şunu anlatıyorum. Ben geyini yapmıştım o diyor. Ama şunu anlatıyorum. Neydi güdü? Diyor ki sokak tehlikeli. Vakitlice evinde ol. Ev güvenli çünkü. Evde bir bok yiyemezsin abi, garanti. Ne yapacaksın abi evde?
Doğru.
Ama şimdi öyle değil ki. Karı evde tuvalete giriyor. 100 tane adamla mesajlaşıyor. Instagram'dan 100 bin like geliyor. Yani herkes birbirini çok kolay aldatabiliyor.
Zaten bununla ilgili bir teori var. Akışkanlık teorisi var sosyal medyada. En son İsrailli bir komutan var. Şey diyor zaten önemli olan diyor sınırların olmaması. Eğer ki biz o sınırın arkasına geçebilirsek zaten o zaman iş bitmiştir. Yani şu anlama geliyor. Sosyal medyayla bunu şey açısından söylüyorum. Kadın erkek ilişkileri artık sınırlar kalkmış durumda. Duvarların arkasına
Çok fazla kıpraşma, gıcır gıcır sandalyeden ses geliyor ya.
O kadar bir şey olmaz.
Kıpraşmadan anlatamıyor musun sen?
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
tamam.
Rahatına bak.
Duvarların arkasına artık geçersek ortadan şey kalkıyor. Bu da beraberinde niye getiriyor? Çok mekanik oldu. Mesela sen eskiden diyorsun cilve vardı işte bir takım zorluklara katlanıyorduk. Ama artık o sanki böyle biraz daha mekanik olmuş durumda.
Öyle. E bak da.
Kadın erkek ilişkileri.
Ha asla ben şuna katılamıyorum yani. Ben asla mekanik ol diye falan katılmam. Cilve her zaman vardır, ili her zaman vardır.
Heh.
Aşk her zaman vardır. Sadece şekil değiştirebilir. Yani şöyle bir şey. Ben hayatım boyunca kibrit kutusundan birine bir şey yazmadım. Ama ben SMS atıyordum. Ben SMS atılan neslin çocuğuydum. Anladın mı? O gençlikteydi. Ben SMS'ten sabah sabah benden hızlı kimse SMS yazamazdı ya. Ben inanılmaz ben yarışırdım ya. Bir metni veren en hızlı yarışmalar yapardık biz arkadaşlarımızla. O zaman o 9 tuşlu telefonla mesela SMS yazmak önemli bir şeydi, yetenekti yani. Ha bu bile bir şeydi yani. Kız bir şey yazardı. Uzun bir mesajı 10 saniye sonra cevaplardın. Kız şok olurdu yani. Nasıl lan bu kadar uzun bir cevabı 10 saniyede nasıl yazdın diye.
Bak bundan 10 sene 15 sene sonra o dönemin Joker'i, o dönemin cırcırı hakkında senin biraz önce hevesle ve böyle gerçekten duyguları yaşatarak anlattığın o ili alma hikayesini havuz, yüz yüze görüşme yerine Instagram'dan o onu likelamış, o sırada öbürünün arkadaşından ben onun takip ettiğini buldum, oradan öbürü ona yazarken böyle oldu gibi onu anlatacak. İşte o neslin çocuğu olmak biraz da o. Ama o bizim için anlam ifade etmeyecek yani.
Yani hayır, ben öyle düşünmüyorum. Ben şöyle düşünüyorum. Yine aynı şekilde düşünüyorum. Mesela hani biz SMS devrindeydik dedim yani o kızla ili aldık falan diye tanıştı ama hikayesi var ama sonuçta kız telefonunu aldı.
Bunun bir hikayesi var.
Kızla ben 3-5 mesajlaştım. Sonra doğru adrese yönlendirdim. Ama buluşana kadar bir süre mesajlaştılar. O iletişim mesajla SMS yoluyla o zaman devam etti. Şimdi de onu söylüyorum. Mesela bu Hasan o Can diye bir herif var ya, onun programını seyrediyorum. Yani mesela bakıyorsun abi, işte kimsiniz, sevgili misiniz, evli misiniz? Yani o programda abi nerede tanıştınız diyor. 10 tanesinin yani yarıdan fazlası Instagram'da tanıştık diyor. Ya da şey oluyor işte, biz doğum gününde bununla karşılaşmıştık. Baktım bu beni Instagram'dan ekledi. İşte biz bunu bankada görmüştük, beni Instagram'dan ekledi.
Hmm.
Yani artık SMS'ten <clears throat> hani bir ara MSN vardı abi. MSN yani çok büyük ekmek yedik yani.
Oo.
Şimdi MSN'in ne olduğunu bilmeyen arkadaşlar var.
Kıpraştırırım seni.
Ama yani işte o MSN vardı. MSN'in yerine şimdi SMS vardı. O WhatsApp'a geçti. Şimdi Instagram aslında hep aynı bir iletişimin kanal değişmesi var.
Tabii tabii.
İmkanlar artık imkanlar dahilinde insanlar daha hızlı birbiriyle iletişime geçiyor diyebilir miyiz?
O oluyor. Ama işte
Ama çaba olayını kaçırıyoruz ama çaba yok.
İşte oradaki
Mesela şimdi çaba harcadın mı bir şeye daha kıymetli olur ya, ben ondan biraz hani.
hayır ama işte çabanın şekli de değişiyor. Şunu anlatıyorum. Olay o kadar görsel olmaya başladı ki kişiler eskiden mesela bir kadını etkileyecek güzel bir söze çaba harcarken şimdi mesela çok afilli bir profil fotoğraflarına para harcıyorlar. Anladın mı? Yani adamlar bakıyorsun falan böyle kadınlar falan bir yerlerde böyle bir fotoğraf Instagram fotoğrafı için kasıyorlar yani.
Dijital tavus kuşu.
Ya şey falan olmuşlar böyle. Sen bilirsin bilmiyorum hani bir fotoğraf falan var bir böyle büyük bir şey tutuyorlar böyle ışık yansıtmak için bir pano falan tutuyorlar.
Hı hı.
Böyle birisi onu falan tutuyor yani.
Tabii canım.
Ben sana şöyle bir şey,
Birisi onu tutuyor, birisi oradan sonbahar yaprağı atıyor. Biri bir şey yapıyor falan ve bu Instagram pozu için yani.
ben daha bombasını söyleyeyim. Yeşil ekranın önüne bir tane uçak koltuğu koymuş. Önüne <laughs> sehpa koymuş. Sanki özel jette uçuyor gibi.
He.
Eline de bir tane uçak dergisi almış. Yeşil ekranın önünde özel jette uçuyor'un fotoğrafı çekiyor adam. Bunlar var abi.
Ya hani ona bu sefer de buna emek oluyor. Yani geçenlerde bizim cemiyet üyelerinden biri fotoğraf atıyor. Bu fotoğrafım nasıl olmuş? Bu nasıl olmuş? İyi olmuş, şöyle olmuş. Abi bana ilgi göstermiyorsun. Ne ilgi göstereceğim dedim ya. Bana göre hepsi at yara yani.
<laughs> Yani yine.
<laughs> Bana ne yani anladın mı?
Ama devir değişiyor. Joker de değişsin yani artık.
Hayır, hayır, o değil ya. Ben senin şeyin değilim.
Kitlen değilim. Yani senin fotoğrafın sen benim için amigdalasın yani. Anladın mı?
Ama şimdi değişen şartlara göre senden danışmanlık alıyor.
Ama işte danışmanlık almıyor yani. Danışmanlık alması için bana bir ücret vermesi lazım.
Saatiniz ne kadar hocam?
Yani hayır, böyle bir şey değil. Bunlar benim cemiyetten kalma eski dostlarımız edinmişiz. Hani ciddi bir şey, ufak tefek bir şey sorarsın. Ben ona danışmanlık veririm. Küçük bir derdin olur. Ya geçenlerde mesela çok eskilerden birisi. Çok eskilerden birisi ama yani telefonum var bende ama hiç aramamış, sormamış.
Kim? Montajda atarız.
Yok, unuttum.
Söyle söyle.
Adamı da unuttum yani.
Ha.
Kim o?
Çok eski bir çocuk yani İstanbul'da.
Tamam tamam. Tamam.
Abi mesaj attı.
Küfür etseydin, küfür etseydin.
Seni dedi arayabilir miyim?
Arayamazsın.
<laughs> İyi ki Joker değilsin ha.
Sonra aradı.
Ama kendimi öyle tanıtmışlığım var <laughs> şimdi.
<laughs> Ona gireriz.
Bir de o var değil mi lan?
<laughs> Tamam, hikayeyi bölmeyelim.
Tamam.
Cemiyet üyesi attı.
Ondan sonra beni aradı. Dedim şimdi müsait değilim, yarın ara. Ondan sonra ertesi gün aradı. Dedim bak konuya giriyorum, fazla vaktim yok, 10 dakikam var. Abi dertliyim, sana bir şey danışmak istiyorum. Neyi danışacaksın dedim ya, neyi danışacaksın? Döndüremezsin dedim karıyı. Nasıl yani? Ya arkadaş dedi, ben bu hikayeyi ezbere biliyorum. Gitmişsin, 5 yıldır ortada yoksun. Takılmışsın, bir kız bulmuşsun, kızla uzun ilişkiye girmişsin. Yaşamışsın, evlenmeye karar vermişsin, vermemişsin, şöyle olmuş, böyle olmuş, olaylar olmuş, kavgalar, sıçmışsın, batırmışsın, dibin dibine gelmişsin. Bizim bir joker vardı. Bu da şey, cinci hoca amına koyayım sanki joker. O kadar boku yiyeceğim ben, böyle alacağım elime muska gibi. El buhtu lokulu, hadi şunu diyeceğim karıya de kurdu. Yok arkadaşım. Abi diyor sen nereden biliyorsun? Hikaye hep aynı. Cemiyette de aynı. Geliyordu mesela X niki mesela ne olsun? Kırmızı kağıt. Yazıyor, yazıyor, yazıyor. Görüyorsun kırmızı kağıdı. Sonra kırmızı kağıdın üyeliği bitiyor, yok oluyor, gidiyor. Ondan sonra aradan geçiyor 3 sene.
Ha.
Kırmızı kağıt bronz üyelik satın aldı diye şey geliyor.
Ortaya çıkıyor.
Mail geliyor. Tamam mı? <laughs> Yazıyorum.
<laughs> Bir de bronz alıyor.
Bronz almış.
Ha, bronz alıyor. Ondan sonra <laughs> yazıyorum. Hoş geldin. Sevgilinden ayrıldın inşallah iyi olur. Abi nereden bildin ya? Hikaye o kadar aynı ki. İşler iyiyken hiç kimse yok. Çünkü öğrendi şey var ama ben öğrendim. Sevgiliyi de buldum. Aşk da çok güzel gidiyor. Karı kız işini biliyorum. Artık ne Joker'e ihtiyacım var, hiç kimseye ihtiyacım yok. Ondan sonra göte gelince varmış. <laughs> Ya öyle bir şey değil lan, ben Joker'im. Benim cemiyete ihtiyacım var yani. Hep anlattım yani. Biz orada ya ben orada Joker'i cemiyeti kurdum. Çok fazla ahkam kestim ama çok hayır çok fazla ahkam kestim yani.
O dönem gerekiyordu ayrı.
Çok şeyler anlattım ama başkalarının anlattıklarından da çok da fazla şey edindim abi.
Tabii.
Yani birisi diyor ki mesela dilek feneri diye o zaman var ya, dilek feneri diye bir şey var dedi. Şöyle alınabilir, bilmem ne yapılabilir. O gidebilir, uçar muçar. Ben o dilek fenerini bilmiyordum mesela.
1 lira 1,5 lira. Hani öyle bir şey öğreniyorsun.
He, hatırladım onu.
Ondan sonra ne bileyim mesela bu equalizer'lı tişört.
O da iyiydi.
Hani almadım ama bize o işte o adamlar equalizer'lı
İyi ki de vardı.
Var var.
tişört vardı yani almadım ama şeyi biliyorum yani.
Ondan öğrendik.
Öğrendik tabii, geldi herif. Ya o da çok işte tam tavus kuşu diskoya giriyorsun abi. Tişörtünde dıngır dıngır equalizer var yani. A ben farklıyım diye.
Bayağı fütüristik ha.
Ha?
Ben de senden görmüştük ilk defa.
Cyberpunk.
Tabii abi.
Fütüristik yani.
Çok acayip yani. Direkt ben buradayım diyorsun yani. Anladın mı? Şapkayla olsun bilmem. Ben buradayım diyorsun. Ya burada zaten şey var. Sana gıcık olup dövebilecek adamlar var. Sana gıcık olup dövebilecek adamların seni dövmesini engellersen
O bile bir bonus bu arada. Benim başıma geldi. Gerçekten bir başka adamın eski sevgilisiyle flörtleşmeye başladım bir gece mekanında. Aynı adam çocuk da aynı mekandaymış. Kızla bir sohbet ediyoruz. Ben bir tuvalete giderken çekti böyle beni. Sen dedi nasıl konuşuyorsun, nasıl ediyorsun? Bu durumu kız görüyor uzaktan ve bu bana benim hani kızın gözüne bana artı puan olarak yazıldı. Çünkü tepkisiz kaldım, doğru ilerledim.
yok. Hayır yok tabii onlar artık yazılır da hani o heriflerin psikopat olup seni dövme durumu da var kafa göz.
Anladım senin söylediğinden. Güzel bir şey o yönden.
Orada yani oradan kurtarırsan ha ha.
En kötü ağzın gözün yarılır. Ha, bıçak çekip çok ciddi yaralanmalar olmadığı sürece sıkıntı yok.
Yok ki akıllıysan zaten onu da yapmazsın. Yani şimdi mesela ben bu kılıkla maskeyi çıkardım. Bu kılıkla gezebilir miyim? Gezebilir miyim? Gezerim.
Yani gezebileceğin yerler var ama evet.
Ha, Kent Park'a giderim.
Tamam.
Arkadyum'a giderim. Herhangi bir AVM'ye giderim. Bahçeli 7. Cadde'de gezerim. Anladın mı?
Aqua Florya.
Tunalı'da gezerim.
Gezersin tabii.
Ama yani şimdi Keçiören, Sincan'ın yollarında yürümeye kalkarsan delikanlılar Mamak'ta yürümeye kalkarsan ne oluyor lan bu kim lan bu diye 2 dakikada çevirirler onu. Şapkanı ortaya sokarlar adamın tamam.
Bak hele bebeğe bak lan.
Bebeğe bak lan bu bebe ne yapmış lan? Kardeş hayırdır kardeş sen palyaço musun falan diye.
Hiç öyle bir şey yok ya.
Nasıl yok?
Lütfen. Onlar Ankara'mızın güzide semtleri.
Yo ona bir şey demedik ama sonuçta bir kültürü var.
Semte bir şey mi dedik abicim?
Bir kültürü var oranın.
Ya durun şeylere oynuyorum.
Kendince bir kültürü var.
<laughs> Sen
<laughs> Şeylere oynuyorum. <laughs> Kameralara.
<laughs> Yok ya seni çeken yok
kameralara oynuyorsun.
Mikrofona
abi.
Sen
<laughs>
oynuyorum.
mikrofonu oyna anca. <laughs> Kameraya oynuyormuş. Lava bak. La bebe sen ne yapıyorsun lan burada falan diye. Kardeş hayır mı kardeş sen ne bu kapıyı sol falan.
Köteyi yersin hocam.
Yersin tabii.
Tabii canım ya. Şapkayı alır paramparça ederler. Yani ben mahallemde kimi nasip etmişim föterle gezmeyi diye. <laughs> Maho gibi alırlar föteri. <laughs> Seninki de föter ama biraz eskimiş dedik miydi? O föteri ağzımıza sıçarlar yani.
İyidir iyidir.